Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aile Meclisi okumalarının yedinci haftasında namazın ehemmiyetinden bahsediyoruz. Namaz, Allahü Teala'nın bize imandan sonra ilk olarak yapmamız gereken amel olarak emrettiğini görüyoruz. Biz de namazın ehemmiyeti başlıklı konumuzda Allahü Teala'nın namaza ne kadar önem verdiğini ve onu kılmamız hususundaki emirlerinin katiyetini işledik. Ve önceki ümmetlerde de namaz ibadetin varoluşundan, namazı terk etmenin akıbetinden, cezasından ve namazın müminleri, namazı kılanları nasıl kötülükten alıkoyduğundan ve namazın salih müminlerin sıfatı ve özelliği olduğundan bahsettik. Ayrıca namazın bizleri günahlardan arındırdığından ve namazı kılarken de gösterişten uzak, huşu ile aksatmadan, tembellik yapmadan kılmanın gerekliliğinin önemi hususundaki konuları sizler için derledik. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namazı cennetin anahtarı olarak tarif ettiğinden, Allah dostlarının namazı çok hassas bir şekilde kıldıklarından, bu konuda da bizlere örnek olduklarından bahsettik. Öyleyse haydi aileler, haydi anne babalar, ailece okumaya başlayalım.